A B D'nin Seattle kentinde yürütülen bir araştırmada koronavirüs aşısı ilk kez bir e, insanda denendi. Yetkililer aşı olan gönüllülerin koronavirüsüne yakalanma riskinin olmadığını, ancak aşının güvenli olup olmadığı ve doğru çalışıp çalışmadığına dair detaylı incelemelerin yapılacağı ve aşının kullanımına başlanması için on iki ila on sekiz ay arasında bir süre olduğunu söyledi.
Bravo. Yani aha da aşı geliyor diye rahatlamaya gerek yok.
Yani
Bu acil ve öncelikli verilmiş bir iyi haber. İyi haberler her zaman için iyidir ama ben daha iyi bir haber de verebilirim.
evet. Buyurun hocam tabii ki.
Çin'de salgın esnasında biliyorsunuz binlerce insan hastalandı ve çok şükür öyle görünüyor ki Çin işi bitirdi. Yani olaya sıfırlama noktasına doğru herhalde bugün yarın tamam biz bu işi kapattık diyecekler. Buna emin olun.
Hı hı hı.
Bu işi yaparken çok sayıda ilaç denendi. Daha önce bu koronavirüsün farklı tiplerine karşı SARS'a, MERS'e veya hatta H I V'e karşı yani AIDS'e karşı denenen antiviral ilaçlardan tekli, ikili, üçlü, beşli kombinasyonlar yapıldı. Sıtma ilaçları eklendi, klorokin gibi.
Hı hı.
E, ama bunun bir tanesiyle ilgili Çin'in sorumlu bir noktası ilk defa Çin Biyoteknoloji Bakanlığı dün akşam üzeri açıklama yaptı.
Hı hı.
İsmi lazım değil ama şu anda ilaç olarak üretilen bir Japon firmasının daha önceden zaten üretmiş olduğu bir maddenin ciddi olarak etkili olabileceğini gösteren net kanıtlar var elimizde dedi. Yani yakın bir zamanda çok iki aylık, üç aylık bir süre içerisinde bu gerçekleşirse aşıdan çok daha hayırlı ve çok daha müjdeli bir haberdir.
Evet. İnşallah hocam.